Sevgili dostlar, acayip keyifli bir yerdeyiz. Birazdan burada içerideki ortamı falan da göstereceğim. Nakarat Müzik Evi var. Hemen Karşıyaka'da burası tam bölge olarak kimden öğrenebiliriz? Hemen buranın kurucusu değil mi? Nakarat.
Serap Hanım'la beraber, evet, Rahmiye Musanoğlu ben.
Evet. Sizi bir tanıyalım önce.
Evet, Rahmiye Musanoğlu ben.
Evet, sizi bir tanıyalım. Heh.
Serap Hanım'la beraber, Serap Hanım da içeride.
Tamam.
Beraber bu derneği açtık.
Evet. Neler yapıyorsunuz dernekte?
Dernekte Coşkun Hocamızın eşliğinde Türk Halk Müziği çalışmaları yapıyoruz.
Evet.
Burası bir aile yuvası gibi. Bize eşlik eden arkadaşlarımızla samimi, doğal ortamda müzikle ilgileniyoruz.
Evet.
Tabii ki etkinliklerimiz de oluyor.
Evet.
Biz de burada amacımız insanların burada mutlu olması ve sosyal yardım projelerinde de destek olmamız.
Tamam.
İhtiyaçlı çocuklara, SMA hastası çocuklarımıza destek olmak amacıyla geçmişte ortak bir konser düzenlemiştik. Oradan elde edilen parayı onlara hediye ettik. Yeter ki çocuklar yaşasınlar.
Harika. Çok çok güzel.
Teşekkür ediyoruz. Amacımız müzik tabii. Sağ olsun hocamız Coşkun Gönültaş'ın eşliğinde
Evet. Coşkun hocamıza şimdi söz vereceğim.
burada güzel işler yapıyoruz.
Evet.
Yani mutlu olmak için şarkı, türkü söylüyoruz.
Evet, hem de bir çocuklara, gençlere, insanlara bir faydanız olsun istiyorsunuz. Şöyle alabilir miyiz sizi? Hemen bir Coşkun hocamı da. Emel Hanım, sizi şöyle alalım. Evet.
Teşekkür ederim Emel Hanım'a.
Evet. Emel Hanım'a da özellikle teşekkür edelim. Emel Hanım bizi buraya getirdi. Bu arada kameramanlığımızı da Emel Hanım'ın kızı var, Bahar. Bu arada onu göstermiyoruz, o özel. O yapıyor. Çok teşekkür ederiz buradan. Evet hocam.
Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bana da sürpriz oldu. Ama çok mutlu oldum sizi gördüğüm için.
Biz de çok mutlu olduk.
Halk müziğiyle ilgilisiniz galiba, müzikle ilgilisiniz.
Çok çok seviyorum.
Harikasınız. O zaman sizi dinleyeceğiz.
Çok seviyorum.
Biz de size sürpriz yapalım.
Lütfen buyurun, biz sizi dinleyelim çünkü insanlar sizi gerçekten çok merak ediyorlar.
<laughs>
Neler yapıyorsunuz hocam burada?
Burası amatör bir halk müziği topluluğu. Amatör ama elimizden gelince ülkemizin, Türkiye'mizin bütün türkülerini geçmeye çalışıyoruz. Kaliteli işler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız da zaten bu işe meraklı, zevkle geliyorlar.
Evet.
Böyle.
Harika. Çok güzel bir ortam oluşmuş burada. Evet, evet. Şöyle içeriği de gösterelim, sonra müsaade isteyelim. Çok teşekkür ederim. Evet. Burada böyle bir, evet.
Yönetim kurulu arkadaşlarımız Cilve Hanım ve
Tabii tabii. Evet, hepsi oradalar. Tamam, çok teşekkür ederiz. Buradan şöyle bir ortamımızı da gösterelim. Evet. Hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Devamı gelecek. Zevkli etkinliklerde beraber olacağız. Görüşmek üzere.